Arkadaşlar şimdi bir ilginç bir deney yapacağız. Şimdi lav lambası deneyini yapacağız.
Malzemelerimiz su, sıvı yağımız, gıda boyamız ve alkazertzerimiz. Şimdi ilk olarak suyumuzu yavaşça boşaltıyoruz. Bir iki parmak kadar. Ondan sonra gıda boyamızı döküyoruz. Oradan dök.
Biraz daha.
Tamam, yeterli. Ve çalkalıyoruz. İyicene eridikten sonra. Ondan sonra yağımızı döküyoruz. Ve gördüğünüz gibi yağla suyumuz karışmadı.
Karıştı ama.
Şimdi alkazertzerimizi açıyoruz. Ve parçalıyoruz. Ve farklı yerlere atıyoruz ki lavlarımız farklı yerden çıksın.
Bunu da böyle yap.
Tamam. Taşını atma istersen. Gördüğünüz gibi
Biraz daha fazla yağ.
lavlarımız iyice karıştırıyoruz. Evet. Tamam. Ve reaksiyonu tekrar yenileyebiliyoruz.
Suyla yağ karışmadı.
Bugünkü deneyimiz de bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.